Karnım acıktı.
Yoğurdumun hepsini yedim.
Biraz daha ister misin Baby Alive? Tamam, biraz daha verelim sana. Evet. Hoppa. Baby Alive'ın karnı çok acıkmış. Anneciğim çok lezzetli bu. Evet kızım, yiyebilirsin yoğurdunu. Çok güzel değil mi? Al bakalım. Evet Baby Alive'cığım. Tamam. Hop. Aferin sana.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Evet, aferin Baby Alive. <laughs> Evet anneciğim.
Anneciğim doymadım.
Ah anneciğim geliyorum. Aa, burada ne yapıyorsunuz çocuklar? Ne yiyorsunuz bakayım? Ne yiyorsunuz siz? Oo, yoğurt mu bu? Bu ne? Ben hiç yemedim ondan. Bana da verir misiniz azıcık? Mete, tatlı mı? Bilmiyorum Niloya, ben de yemedim. Ben yemek istiyorum. Ay çok lezzetli bir şeymiş bu. Ay, ay Ayşe Su ne oluyor? Niye vermiyorsun bana? Biraz daha. Biraz daha. Ah, çok tatlı. Bana annem bundan hiç vermemişti. Ah, çok lezzetliymiş bu. Ay, ağzım kaşınmaya başlıyor şimdi galiba yine. Ay, ne vardı bunun içinde ya? Ay, evet Ayşe Su, ağzım kaşınıyor benim çok. Ay, bu neydi böyle? Çok lezzetli bir şeydi ama beni kaşındırıyor bu. Of, çok kaşınıyorum. Mete yardım et Mete. Mete yardım et. Ay Niloya tüh. O bir yoğurt. Senin alerjin var işte, bilmiyor musun? Niye unuttun Niloya? Niye unuttun? Yine alerji oldun. Evet Ayşe Su, ne yapacağız Niloya için? <coughs> Hava mı vereceksin? Evet iyi olur. Nefes alamıyor. <coughs> Ay, ay, iğne de vurmayacak mısınız bana? <coughs> İğne de vurun, iğne de. İyileşemiyorum. Çabuk çabuk çabuk. Ay Mete ne olacak şimdi?
Bilmiyorum Baby Alive. Ayşe Su sana mama verirken Niloya da geldi yoğurttan yedi. Alerjisi var. Yememesi gerekiyordu ama yedi. Bilemedi. Tüh, çok dikkatli olmak lazım işte. Herkesin dikkatli olması lazım. Niloya'nın önünde kimse sütlü, yoğurtlu bir şey yemesin ya. Yine hasta oldu, iyi mi? Öğrenemedi bir türlü Niloya. Ay burada, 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 burada. Yine, Ayşe'si yine yapıyor Niloya ya. Evet, evet, evet. Evet Ayşe Su, evet yap iğnesini. Evet, biraz daha hava verelim. Oh tamam Niloya, iyileşeceksin arkadaşım. Mete, Mete, <laughs> Mete. Uf oldum ben Mete. Hah, hava ver. Evet, hah. Biraz daha lütfen, evet. Oh, oh iyi geliyor bu işte, evet. Evet, evet, evet. Hastalandığım zaman da bu maske beni birazcık rahatlatıyor iğneyle beraber. Evet Ayşe Su. Ay, iyi misin? İyi misin Niloya arkadaşım? Evet Mete, biraz daha iyiyim. Hah, az daha hava lütfen. Hah. Aferin Niloya, çok akıllısın. Evet. Ben yine süt içtim arkadaşlar. Süt içmedim yani, özür dilerim. Yoğurt yedim. Baby Alive yoğurdunu yerken çok canım çekti. Ben de tattım. Gömüldüm. Ama yememem lazımdı. Annem bana söylemişti. Hep hiç dinlemiyorum onu. Hep hasta oluyorum. Lütfen dinleyin siz de annenizi, tamam mı? Hasta olmazsınız. Ben de artık annemin sözünü dinleyeceğim. Hiçbir şey yemeyeceğim. Yoğurt, süt olan hiçbir şey yemeyeceğim. Çok dikkatli olacağım. Tamam, hoşça kalın arkadaşlar. Ben şimdi iyileşiyorum. Sonra yine sizinle oynayacağım. Abone olun, tamam mı? Bizi izleyin. Hoşça kalın.